Dikkat et.
Teşekkür ederim.
Günaydın.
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 Nasıl oldun?
Biraz daha iyiyim.
Ne yapıyorsun ya? Dikkat etsene biraz.
Çok özür dilerim. İstemeden oldu.
İkinci oldu. Neyse hep bana denk geliyor sakarlığı.
Affedersiniz, ben hemen bir ıslak mendil getireyim.
İstemez. Ayak altından çekil yeter.
Oğlum nereye?
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sana da.
Bir şey mi istemiştiniz Baran Bey?
Bunlar da nedir abla?
Baran Bey'imin emri. Sana iyi bakmamı istiyor. Sen hasta olursan benden bilirmiş.
Nasıl oldun oğlum? Kolun daha iyice mi?
İyi. Önemli bir şey yok zaten.
Verilmiş sadakamız varmış. Yangında kalmak ne demek? Daha büyük bir hasar olabilirdi. Allah korudu.
O uğursuz elinin değdiği hiçbir nimeti bu sofrada istemiyorum. Sen bize gün yüzü göstermedin. Sen de gün yüzü görme.
Yeter Azade Hanım!
Bu ne ya? Her gün aynı şey. Şurada ağız tadıyla iki lokma bir şey yiyeceğiz. Yedirtmediniz onu da ya. Ya bir sabah olsun ki şu masada huzurla oturalım.
Bak babaanne. Büyüğümsün. Üzerimde çok emeğim var. Sana saygıda kusur etmek istemem. Ama bu yaptığına da sesimi çıkarmazsam kendime olan saygımı yitiririm. Anlıyor musun?
O yılanı, oğlumu sakat bırakan, gelinimi mezara koyan kansızların kızını bu sofrada görmeye tahammül edemiyorum. Sen de beni anla.
Kaç kere konuştuk? Yeter artık, sıkıldım, usandım. Yetmedi mi bu kıza eziyetin? Nefretin ne zaman bitecek? Kinin ne zaman bitecek?
O kız bu evden defolup gidene kadar.
Gitmeyecek, anla artık. Kalbini kırmak istemiyorum. O yüzden daha fazla uzatmayacağım. Ama şunu da iyi bil ki benim de sabrımın bir sınırı var. Ve o sınır aşılmak üzere.